Merhaba, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben neler yapmışım? Ben şunları yaptım arkadaşlar. Söyleyeyim size arkadaşlar. Hmm, oyun, dersler ama öyle bir dersler çalıştım ki arkadaşlar. Çok yoruldum. Ama bu arada Yiğit Hamza nerede arkadaşlar? Hadi soralım Yiğit Hamza'ya. Yiğit Hamza neredesin? Yine Yiğit Hamza yaramazlık peşinde olmasın?
Evet arkadaşlar. Benim adım Spiderman. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Yi- Yiğit Hamza geldiğine göre e, videomuza başlayalım. Bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar şimdi bunun içine bir resim çizip onu e, suyla oynatacağız arkadaşlar. Neler gerekli size söyleyeyim arkadaşlar. Bu tahta kalemi arkadaşlar. Bir de bu kap. Ondan sonra su arkadaşlar.
Sen.
Şimdi başlıyoruz. Bu kalemimizi açtık.
Bu kalemi evet. Şimdi ben abimin aynını çizeyim.
Böyle arkadaşlar. Böyle oluyor.
Bir saat yapsın. Bir dakika bekleyin bekleyin.
Arkadaşlar. Bir de top yapacağız arkadaşlar. İstediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Evde de deneyebilirsiniz bunu.
Ben de yapacağım arkadaşlar.
Sen de yap Yiğit Hamza.
Şimdi şöyle.
Ben de şuraya e, bir kuş dur. Bir insan yapayım onlarla e, oynamak isteyen bir insan. Arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Yiğit Hamza çok güzel yapıyorsun. Şimdi arkadaşlar bu kadar Yiğit Hamza da top yaptı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar topla ay suyla bunları yapacağız. Ver Yiğit Hamzacığım.
Sen şunları yap. Ben de şunu yapayım. Ve şunu.
Arkadaşlar bakın oynuyor.
Hı hı.
Oynuyor bakın.
Ba- bakın bana bakın. Şöyle bir işte dökeyim. Oo.
Oo arkadaşlar.
Çok güzel.
Benimki topa vurdu. Topa vurdu arkadaşlar benimki. Aa arkadaşlar bozuldu. Arkadaşlar e, çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakar mısınız?
Slime gibi hani böyle şey yapıyorlar ya. Böyle böyle ses çıkarıyor ya. Like edin, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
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 Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.